Arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Yani iyi olmaya çalışıyoruz. Ee, uzun süredir de zaten video çekemiyordum. Bunun da sebeplerini size anlatacağım. İleriki dönemlerde daha iyi olmaya, daha iyi şartlarda, daha güzel şartlarda çekimlerle karşınıza geçmeye özen göstereceğime emin olabilirsiniz. Şu anda dediğim gibi ağıldayım. Hava güzel arkadaşlar bugün. Bayağıdır e, şey. E, beni soracak olursanız iyiyim arkadaşlar. İnşallah sizler de iyisinizdir. E, biliyorsunuz benim <coughs> benim yeğen doğum yaptı. E, tabii ki işten biraz sorunlu oldu işte. İşten e, hastaneye, hastaneden işe gidiyorduk. Biraz sıkıntılı bir süreç geçirdik. Ondan sonra çocuğu hastaneden çıkardık, eve getirdik işte. Çocuk tekrar bir hasta, hastalanma sürecine girdi yine. Üşütmüş çocuk galiba. Götürdük geri. Sağlık ocağına götürdük. Sağlık ocağı dedi ki şeye götürün. Hastaneye bırakmadı. Hani ille de eve götürmeyeceksiniz. Direkt buradan hastaneye dedi. Tabii taksi tuttuk. Hastaneye hızlı bir şekilde ulaştırdık, götürdük. Ee, şey e, grip olmuş çocuk. Yani grip mi diyeyim artık, soğuk algınlığı mı? Aşağı inmiş göğüs kafesine, bronşlarına inmiş işte çocuğun. Yani hastalık oradaydı. Hemen dedi tedavi, antibiyotik tedavisi görecek dedi. Yatırdılar. En az dediler yedi gün yatması gerekiyor çocuğun. Çok şükür yatırdık. O sırada da röntgen falan çekiliyor. Tabii hani götürdüğümüzde fiziksel muayene yapıldığında boynunda kırık tespit ediliyor bebeğin. Yani daha yirmi günlük bebekti. O zaman yirmi günlüktü işte. Şu anda bir aylık. Tam bir ay oldu. İşte ya nasıl olur falan, biz hani insanlara diyoruz işte bunlara. E, bu diyor doğum kırığı dediler. Boyun kırığını tespit ediyor. Fiziksel kırık, yani fiziksel bir şey, burada bir kütle görüyorlar. Bu da diyor kırık belirtisi. Sonra röntgen motgen çekiyorlar. Gerçekten de boynunda hani öyle kırık dediğimizde böyle boynu tamamen böyle kırık, yani abartmaya abartmayalım yani abartmayayım yani size de boyun kırığı dediğim zaman insanlar zannediyor ya boyun kırığı nasıl böyle kırılmış boyun arkadaşlar. Bu doğum kırığı diyorlar buna. Yani çok nadir de olsa doğum sırasında artık anne zorladığı zaman, çıkış yeri dar olduğu zaman işte çekiyorlar ya çocuğu, ondan kırılmış olabilir. Bu olabiliyormuş. Çok şükür bebeği getirdik eve. Şu anda evde <laughs> uyuyor. E ben de işte bugün izinliydim. İşe gidiyordum biliyorsunuz. Cumartesi günleri öğlene kadar hemen hemen çalışıyoruz. Sonra geliyoruz. Pazartesi iş başı yapacağım. Yarın yani. Bugün pazar. Hava da güzel. Bunu değerlendireyim dedim. Çekim ne yapayım dedim. Tavukları, horozları çekeyim dedim. Arkadaşlar bir de bakın şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle. Bakın taşın üstünde bir şöyle yakınlaşırsa belki durun, görebilirsiniz.
Neyse buradan gözükmüyor. Taşın üstünde bakın bir kuş tespit edeceksiniz arkadaşlar. Karga. Bu karganın yaptığını size söyleyeyim. Hani canlı canlı çekmek istedim. Bak karga bekliyor. Neyi bekliyor? Yumurtayı bekliyor arkadaşlar. Tavuklar biliyorsunuz benim tavuklar e, dama yumurtlamıştı. Bu, bu kargada ne yazık ki bakın görüyorsunuz. Bak bunlar kumru. Bunlardan bir zarar yok. Bak şu var ya bak taşın üstünde arkadaşlar. Bak uçtu. Görüyorsunuz uçtu gitti. Bu hayvan başımıza bela oldu bu karga. Biz de hani hastane sürecinde olduğumuz için ne yapak ne edelim dedik. Yani şey işten işte hastaneye, annem orada, kardeşim orada. İşte bir tek geliyordum işte akşamları sabaha karşı işte geliyorum işe gitmeden yemliyordum burada hayvanları, suyunu veriyordum. Buradan işe gidiyordum. Bu, tekrar işim bittiğinde hastaneye gidiyordum. Hastaneden yumurta toplamaya pek fırsatımız olmuyor. Geliyor bu karga suçüstü yakalandı arkadaşlar. Ne kadar yumurta varsa kırmış yemiş. Yani öyle diyeyim size. Kargayla başımız belada. Artık bizim orada saksan diyorlar. Burada karga diyorlar. Çeşit çeşit bir şey. Yani karga gibi çok siyah değil. Siyah beyaz saksan. Bunu, böyle bunu anlatmak isterim. Çok şükür dediğim gibi sağlığı yerinde yeğenimin. Amca oldum. <laughs> Bir kız yeğenim oldu. Mutluyum. Huzurluyuz şu anda. Koyun işine de arkadaşlar bir süre hani koyunculukla ilgili ben hani çalışmalar yapmaya çalışırım. Size de anlatıyordum. Koyuncu yani koyun alımına bir koy, bir koy, dişi koyun da yanına alındı. Hani yanında bir dişi koyun daha var. Erkek koçumun yanında sakızı koçum vardı biliyorsunuz, önceki videolarda çektim. Onun yanı onunla ileriki zamanlarda size göstereceğim. Hamile, gebe yani koyun, dişi koyun. Onu aldık. Tek durmasın diye. E yavaş yavaş çoğaltmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince mücadele etmeye gayret ediyorum. Bu işe baş koymuşuz. Geri dönüşü kesinlikle olmayacak. Ee, dediğim gibi böyle. Ahıl. Ahılın son durumu da ahıl temiz arkadaşlar. Hazırladı arka, e, birader. Ben çalışıyorum. Birader gündüzleri gelip burada ahıl, ahılın hayvan damını her yerini temizliyor. E, bu da çok önemli. Bunda niye çok önemli temizlik? Çünkü bit, pire, kene bunlardan artık burayı soyutlamamız, buradan e, ayırmamız gerekiyor. Hani uzun süredir yani yaklaşık bir senedir koyunu koymadık. Hiç ellemediğimiz için kedi giriyor, köpek giriyor, bit pire oraya ulaşıyor. Tavuklardan işte. Onun için bit pire ilacı kullanacağız. Pompayı halledeceğim. Bir arkadaşa, komşuya vermiştim. O da bak geliyor. Bit pomp, pompayı verdiğim komşum benim. Bakın geliyor çoban. Aşağıda koyunlar var arkadaşlar. Onu da size çekeceğim. Evet. Çekiyor.
Neresi ya? Bu televizyonda sen konuştun ya.
He?
Telefonda sen konuştun ya. Sen
He, gelin gelin buraya gelin. Ben konuştum, ses benim.
Boz gel buraya Boz.
He.
Boz. Televizyonda, telefonda çıktı ya. Ondan sonra.
Vay Mahmut abi vay. Arkadaşlar bu sürü maşallah demeyi unutmayın. İki tane koyundan oldu ha bu sürü. İki tane dişi hamile gebe koyundan yaptı ha bunu adam. Çalışırsanız olur.
De.
Ha, böyle çekip senin sürüyü de Mahmut abi. Mahmut abi de koyunculuğun piridir ha arkadaşlar. Ya, bak adamı. Bu da can yoldaşı, arkadaşı. Akıllı, e, sanki insanın köpek bedenine girmiş hali ya.
Boz.
Çok hissiyatlı köpek. Ey maşallah.
Adı Boz'dur.
Adı Boz arkadaşlar köpek. Boz. Boz ismini biliyor bak, gördün mü? Arkadaşlar beni tanıdığı için böyle yabancı birisi gelsin buraya yaklaştım ya. Boyuna moyuna bakmayın. Vallahi kangalın gördüğü işi görüyor hayvan.
Fazlasını görüyor.
Değil mi? <laughs> Küçük enişte. <laughs> Salıyor Mahmut abi küçük enişteyi. Diyor ya tutmayın küçük enişteyi salın. Bakın yaylıyor arkadaşlar.
İnsanlara karşı bile biraz fazla benimle tartışmaya başlarsa ona bile saldırıyor yani, adama saldırıyor.
Ee, sağlıyor, sarıyor adamı.
Adama saldırıyor.
Bu da Mahmut abinin ikinci köpeği arkadaşlar. Bunlar hep bebekliğinden belli kendisi yetiştiriyor. Yani öyle şey değil, öyle gidip parayla büyük halde almıyor. Adam kendi yetiştirdi küçüklüğünden beri, emek etti yani köpeğine. Pist. Hani yabancı biri, ben yabancı değilim onun için bir şey yapmıyor. Yoksa normalde birisi yabancı gelsin, dur, sarar. Yine de güvenilmez yani. Yani kuzular. Arkadaşlar iki koyun. iki bin on sekizde almıştın ha Mahmut abi. iki bin on sekizde aldı arkadaşlar Mahmut abi. İki tane koyun aldı hamile gebe. Doğum yaptı. Ondan sonra erkek oldu bir de doğum yaptığı sırada. O erkeğe tuttu çekti. Böyle böyle derken aslında Mahmut abi geçen sene de çoğaltmıştı. Ne yazık ki aynı bizim gibi talihsizlik yaşadı adamcağız. Koyunlarına hastalık geldi arkadaşlar. Bu celepler yüzünden bir hastalıkta Mahmut abi çekti. Mahmut abinin de yoksa burada altmış yetmiş tane koyun görürdünüz. Yani öyle diyeyim. Sakız koyunu bereketli koyun. Ama işte bu hastalık, bu işte celeplerden Mahmut abi de benim gibi şikayetçi. Bir türlü devlet devlet bir türlü önlemini almadı. Bakın görüyorsunuz ne kadar güzel. Ya can ya vallahi hayvan da candır yani. Ha, boz da bakın. Öyle. Yoksa adamın yetmiş seksen tane koyunu vardı. İşte ne oldu? Kırıldı adamın koyunu. Kaç tane öldü Mahmut abi o zaman?
kırk tane, tam kırk tane.
kırk tane koyunu gitti adamın. Bak iki tane koyundan üretti ha. Yani çalışırsanız, emek eder, sabırlı olursanız olur. Yoksa yüz tane koyun versek adam kimisi var ver yapamaz. Hepsini mahveder. Kimisine de iki tane üç tane koyun verin çoğaltın. Mahmut abi o iki tane üç taneyi çoğaltandan, emek edip yapanlardandır. Böyle. Kimsenin ne malındadır gözü ne şeyde, emekçi üreten çoban bir abimiz bizim komşumuz. Değerlidir. Dediğim gibi o da benim gibi celeplerden çok çekiyor. Bu aralar celepler yine getirmeye başladı. Ot çıktığı için getiriyor. Biz diyoruz buralara koymayın. Hani benim şu anda koyunum yok. Mahmut abiye diyorum bak misal benim buralarda yay abi diyorum oralara. Adamlara ben onlara da diyorum bak. Misal o benden önce ki bu videolardan önce bir video çektim ben çobanın. Ona o zaman da dedim ben kamerayı kapattıktan sonra da dedim abi aşağılara indirmeyin adamın koyunu var. E çünkü toplama koyun onlarınki. Hastalıklı, ucuz hastalıklı hayvan alıp getiriyorlar. E bu adam da burada yayıyor. Kendi üretiyor bu adam öyle gidip dışarıdan koyun almıyor. Bu adamın kendi koyunu. E getiriyor burada yağıyor. Bu adam da getiriyor burada otladı mı ne oluyor? Hastalık hayvana bulaşıyor. Adamın hayvanı da kırılıyor. Onun için devletin bir an önce bu celeplerle ilgili şeyi alması lazım. Önlemi alması lazım. Çünkü yani artık bu celepcilik kalksın bence. Yani bu celep, celep demek hastalık taşımak demek ya. Başka bir şey değil. Ne yapacak? Celep olmazsa üreticiden gelip alacak adam. E bu adam satacak. Celep olunca ne oluyor? Üreticinin de ürettiği malın değeri yok.
Bizden, e, bizden adamlar ucuz alıyor ki.
Ha bak dinleyin işte bak al üretici.
Ha. altı bin lira, yedi bin lira mal satmaya kalkma ihtiyacın olur. Satıyorsun. Adam yedi sekiz bin lira veriyor. Adam alıp gidiyor malı. Yani müşteri gelmiyor. Bize gelmiyor. Onlar gelse yani müşteriler getirecek adamlar bizden alsın.
Hem mal değerinde satılır hem sağlıklı. Değil mi abi?
Bizden verer.
Sağlıklı koyun yesin. Şimdi bana deseniz gidip celepten mi alın Mahmut abiden? Mahmut'tan abiden alacaksın. Niye? Hastalıklı der tertemiz. E şimdi o onlardan alıyorsunuz. Hastalıklı hayvan nedir? Bursellası var, bilmem neyi var. Alıyorsun hastalığa yakalanayım bir de. Bir de getiriyor adamın meramızda yayıyorlar. Merada hayvanları hastalandırıyorlar. Yani çok sıkıntılı.
Bizim kendi hayvanımızı durduğu yerde hasta ediyorlar.
He, yani adamın ahırındaki hayvanı kırılıyor. Yani düşünün. Artık buna da bir önlem alınması gerekiyor. Hani YouTube'da paylaşıyoruz. Devamlı paylaşım yapıyorum ben bu konuyla ilgili. Söylüyorum, konuşuyorum ama ne yazık ki bilmiyorum yani. Bu kanun sadece bize mi işliyor, başkasını işlemiyor mu? Bana diyor kulak küpesini takıyoruz. İşletme açıyoruz. Aşılarını, iğnelerini veriyor. Veteriner adam emekli adam emekli maaşını yemiyor. Adam tutuyor emekli maaşını veterinere veriyor, yemine veriyor, suyuna veriyor.
Yemeğini, suyunu, emekli maaşını bunlara veriyor ya.
E oradan adam geliyor.
Celep hiçbir hiçbir şey yok. Sadece parası var, biraz sermayesi var. Geliyor milletten koyunu topluyor. Hiç emek etmeden, yetiştirmeden, doğutturma yok. Hiçbir şeyini çekmiyor kahrını koyunun. Alıyor getiriyor, damına koyuyor, yemi önüne döküyor, alıp alıp götürüyor. Bakın orası işte, bakın şu karşı yer, köprünün orası işte hep hayvan. Hayvan satım işte, ce celepçiler işte bak onlar. Alıp alıp getiriyor, milletin hayvanlarını kırıyor işte burada. Olmuyor abi, bu olacak bir iş değil, artık buna bir çözüm olması gerekiyor. Yani belki celepler diyecek ya bu adam bize niye düşman? Arkadaşlar hastalık taşıyorsunuz, sıkıntı yaratıyorsunuz onun için. Üretin. Kendiniz de üretin. Gidin orada satın. Öyle satabe- satamazlar zaten öyle. Üretemez bu adamlar. Zaten celep adam üretemez. Hazırcı. Bu adam yetiştirecek, doğutturacak, büyütecek. Sıkışacak işte, ya oğlunu evlendirecek, ya kızını evlendirecek, ya torununu askere yollayacak. Ya Allah göstermesin bir hastalık gelecek, adama acil para ihtiyacı var, satıyor.
Ya saman saman alacaksın, yem alacaksın, içinden dört beş tanesini satacaksın.
Ucuza alıyorlar ölüye.
Adam geliyor on milyon liralık mala beş milyon lira, altı milyon lira para veriyor bizden.
Sıkıştırıyor. E, bu da neyden kaynaklanıyor?
Ha,
Milletin gidip celepten alması. Gelin yetiştiriciden alın arkadaşlar. Alınca hem yetiştirici para kazansın, hem siz sağlıklı hayvanlar yiyin. E bunlar tutuyor bir de hastalıklı milletin sürüsünde hastalıklı hayvanları toplayıp yiyor.